Depresyon hastalığına bitkisel çözümler mümkün müdür? Bu konu hakkında bizi bilgilendirebilir misiniz?
Evet, tabii ki. Depresyon kısaca kişinin daha önce zevkle yaptığı işleri, yani zevkle yaptığı işleri artık yapmaması, moralinin bozulması, çevresel faktörlerden, hormonal faktörlerden veya ailevi nedenlerden dolayı yapmayıp bunalıma girmesine kısaca depresyon denir. Evet, bunu tetikleyen birçok faktör olabilir. Ailevi nedenler, ailede anne babanın baskısı veya kardeşler arasındaki huzursuzluk veya iş yerinde baskı, şeflerin veya ustaların kişiyi ezmesi veyahut da çevre, bulunmuş olduğu mühitte horlanması vesaire vesaire veya okulda. Yani bunu tetikleyen birçok faktör vardır. Çözüm nedir? Bununla ilgili çok güzel çalışmalar yapılmış. Sarı kantaron diye bir bitki var. Bu bitki depresyona karşı dünyada en etkili bitki. Bununla ilgili 50 binden fazla insan üzerinde deney yapılmış. Bu bitkinin diğer bitkilerden farkı nedir? Nasıl oluyor da depresyona iyi geliyor? Bunun birleşiminde hiperisin, hiperforin gibi flavonoidlerin alt türevi olan etken maddeler var. %1 oranında, çok çok az. Bu nedenle bunun çayını, bitkiyi öğütüp çayını içmek yeterli olmayabilir. Ne yapmak gerekir? Destilasyonla damıtılarak elde edilen özünü kullanmak gerekir. Dünyada ginkgo'dan sonra en çok damlası, drajesi, kapsülü yapılıp satılan bir bitkidir sarı kantaron. Türkiye'de pek bilinmiyor. Yani az biliniyor. Pek biliniyor da. Fakat Avrupa'da, Amerika'da, diğer ülkelerde doktorlar bunu reçeteli yazıyor. Hasta vatandaş gidiyor eczaneden hapını, damlasını, derecesini alıp kullanıyor. Bu kimyasal ilaç gibi yan etkisi yok. Vatandaş çocuğu bunalımdaymış. Ne yapıyor? Diyor ki bana çocuğum okulda huzursuzluk yapıyor. Doktor yazdı. Ritalin veya Concerta vesaire vesaire kullanıyor. Çocuğu yavaş yavaş geri zekalı yapacaksın. Bunalıma sokacaksın. Çünkü bütün vücudun hormon dengelerini bozuyor. Bazı ülkelerde yasak bu kimyasallar ama Türkiye'de serbest. Ben de bunu anlamadım zaten.